Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda 14 gün boyunca sürecek bütçe maratonuna başlıyoruz. 2026 yılı bütçesini 39 gün boyunca Plan ve Bütçe Komisyonu'nda inceledik. Her kuruşun kimden alındığını, kime verildiğini, kimin yükünü arttırıp kimin konforunu koruduğunu da gördük. Bu görüşeceğimiz bütçe iktidarın yönetim anlayışının imtihanıdır. Çünkü bütçe sadece ekonomik bir tablo değildir, bir ülkenin vicdan haritasıdır. Bu bütçeye bakınca bazı sorular kendiliğinden ortaya çıkıyor. Emekli maaşıyla neden ay sonunu getiremiyor? Çiftçi neden üretirken borçlanıyor? Gençler neden geleceğini değil de ülkeden gitmeyi konuşuyorlar? Kiralar neden asgari ücreti aşmış durumda? Eğer bir bütçe çalışanı değil, çalışmadan zenginleşenleri büyütüyorsa mesele rakamlarda değil, tercihlerdedir. Bizim sorumluluğumuz rakamları okumak değil, bu milletin umudunu korumaktır. Bu nedenle bu süreçte sarayın harcamalarını, bakanlıkların vaatlerini, Sayıştay'ın uyarılarını, yandaş düzenin nasıl büyüdüğünü tek tek ortaya koyacağız. Ve şunu kayda geçireceğiz. Kaynağı milletten alınan bir bütçenin milletin hayatına değmeden hiçbir satırı da meşru değildir. Bu meclis rakamları değil, bir iradeyi oylayacaktır. Bu ülkenin geleceği bir avuç imtiyazın mı yoksa 85 milyonun mu olacak? Bir bütçe yalnızca para dağıtmaz, aynı zamanda yön çizer. Eğer o yön gençlerin bavuluna, emeklinin reçetesine, kiracının çaresizliğine çıkıyorsa orada plan değil, kayıp vardır. Bu bütçe sadece iktidarın tercihi değil, milletin sabrının da sınavıdır. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi bu sabrı tüketen değil, milletin hakkını teslim eden yer olmak zorundadır. Bir ülkenin bütçesi o ülkenin karakteridir. Karakteri zayıflatan hiçbir bütçe güçlü değildir. Kağıt üzerinde geçse de tarihin vicdanında geçemeyecektir.